Relax and take.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Oyuna girdiğinizde hala kasıyorsa demek ki sizin bir probleminiz var. Buradaki şeye tıklıyorsunuz. Grafik ayarlara giriyorsunuz. Burada grafikler var. Sizde hala düşükse, ortaysa, yüksekse veya aşırı yüksekse bunu 90 FPS alın. Ama ben aşırıda kullanıyorum. Aşırı daha iyi. Hem telefonu çok ısındırmıyor hem de pek kastırmıyor. Mesela ortada kullanıyorsunuz. Geliyorsunuz yoruma diyorsunuz ki abi hala kasıyor. Siz bunu aşırıya almazsanız telefon kasmaya devam eder. Benden söylemesi. Hoşçakalın. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'da kasmayı önleyecek bir iki dosya vereceğim. Onları bir yere atacaksınız ve kasmanız bir nebze olsa azalacaktır. Hemen hiç lafı uzatmadan giriyorum şimdi dosyama. İlk önce Play Store'dan Zarchiver'i indirmeniz gerekiyor. Buraya Zarchiver yazarsanız zaten çıkar. Bunu indiriyorsunuz. Açıyorsunuz. Ben size açıklama kısmında, bakın iyice dinleyin. Açıklama kısmında bir dosya bıraktım. CROXY config diye. Bunu indiriyorsunuz. Kesinlikle şifre yoktur. Şimdi CROXY config'in içine geçiyorsunuz. Sizi böyle bir dosya karşılıyor. Bunu hiçbir şey yapmayacaksınız. Üzerine basılı kalacaksınız. Ve kopyala diyeceksiniz. Kopyala. Kopyaladık. İki noktaya basıyoruz. Ondan sonra burada Android görüyorsunuz. Android tıklıyoruz. Data. Buradan nerede o com.tencent.ig'yi bulmanız gerekiyor. Hemen iniyorum aşağı doğru. Gördüğünüz gibi PUBG Mobile simgesi var. Com.tencent.ig şöyle gösteriyorum. Tıklıyorsunuz buna. Files UE4 Game diyorsunuz. Shadow Tracker Extra diyorsunuz. Tekrar Shadow Tracker Extra diyorsunuz ve şimdi size bu config dosyası olmayacak. Content ve save it olacak. Siz buraya yapıştırıyorsunuz dosyayı. Şu yeşil olduğu yere. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ve olayınız bu kadardır. Ben şimdi yapıştırmayacağım. Çünkü bende var. Bundan hem aşırı seçeneğini hem 90 FPS seçeneği açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.